Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle Age of Civilizations 2 Osmanlı serimizin 4. bölümünü çekeceğiz. Evet, en son şurada Hırvatistan falan almıştık. Ayrıca Moldova almıştık. Şu an ordularımızı başkente taşıyoruz. Asimilasyonlarımız son hızla devam ediyor. Bir dünyanın haline bakalım. Bu arada Fransa ile bir savaş çıkmış Almanya arasında. Abi Fransa yener. Aynen, Fransa yenecek galiba. Bir ayrıca bir şuralara bakalım bir. Bu arada ne oluyor? Çin tarafında bir dakika lan. Rusya ile Çin arasında savaş çıkmış. Abi Rusya Çin çok fena tokatlıyor. Ayrıca Hindistan da Çin'le savaşta. Garip. Abi aslında şu Rusya'nın yenmemesi lazım ya. Rusya yenerse biz Rusya'yı yenemeyiz. Ne yapacağız ya? Bilmiyorum. Orayı kendi haline bırakmamız lazım. Neyse biz devam edelim. Evet. Para basalım biraz. Para diyorum, özür dilerim. Evet, asker basıyoruz biraz daha. Ama şu asimilasyonlarımızın bitmesini bekliyorum. Yoksa çok sıkıntı oluyor. Ve ben asker basmaya başlayayım şu şey savaşı için. Mısır savaşı için. İlk olarak Mısır'a girmeyi planlıyorum. Ya da Suudi Arabistan'a girebiliriz. Bir bakalım. Az şurada nüfus var. Şurada nüfus var. Evet, özür dilerim. Şimdi devam edelim. Şurada nüfus var. Abi İran tarafını pek fazla kullanmak istemiyorum. Çünkü orada bildiğiniz gibi bir harp çıkacak. Oradaki nüfusu oradaki İran harbinde kullanmak istiyorum. Abi biz şu şeye niye saldırmadık ki Ermenistan'a? Bayağı bir nüfus varmış. Neyse, Ermenistan'a ben belki saldırırım. Şurada asker yetiştirelim. Şurada yetiştirelim. Şura. Evet, asker yetiştirelim şurada. Yetiştirelim. Tamam, şurada zaten yetiştirdik. Tamamdır. Şimdilik yeterli galiba. Bir orduları toparlayalım. Göreceğiz yeter mi yetmez mi. Evet, ordularımızın hepsi başkentte.
Şu Fethiye'deki orduyu alalım. Başkente, başkente. Abi seri şekilde başkente inin. Ayrıca şu orduların dağınık olması ekonomiyi zora sokuyor. Çünkü bunlar dağınık olsa ekonomi de hasar alıyor. Şunları da şuraya ver. Nablus'a yolla. Evet abi, vergi yerlerine ver biraz. Şunları da asimilasyonları da yapalım. Sonra iç kargaşalarla uğraşmak istemiyorum. Abi bir dakika ya. Şu %80'leri bir yap hele. Şu %80'lerin hepsini tam yapmamız lazım. Yoksa sorun yaşıyoruz. Evet. Şunları yapalım. Bunların en az %90 olmasını istiyorum ben. Tamam. Diplomasi panosu bitti. Biraz tur atlayacağız. Bunlar birleşsin orada. Evet, 72.000 asker bence yeter. Bu 72.000 askerin evet. 60.000'i buraya olacak. 60. Geri kalan 12.000'i ise denize indireceğiz. Buradan da 3000 asker şuraya yollayacağız. Geri kalan 12.000 asker denize inecek. Çünkü bu Mısır çıkartma yapabiliyor. En baştaki hedefimi söylüyorum. Karadan şöyle ilerleyeceğiz şuraya kadar. Şöyle ilerleyeceğiz. Buralara ilerleyince denizden çıkartma yapmaya başlayacağız. Şuraya bir 28 binlik ordu yolla. Ver gelirlerini ver. Abi biz biraz da orada basın ya. Yani cidden yetmeyecek diye korkuyorum ben. Çünkü şu Mısır güçlü ya. Gerçekten güçlü. Yani ne kadar ordu basabilirsek basacağım. Çünkü sonra sorun yaşamak istemiyorum. Şu Suriye tarafından pek ordu basamıyoruz. Nüfus pek çok yok. Şuraya seri şekilde şuraya. Yolla. Yolla. Sen de şuraya. Sizler denize. Lan denize insin. Çünkü denizden gerçekten çok büyük hareketler yapmayı planlıyorum. Şunlar da şuraya.
Hadi. Ay bence yeterli bunlar. Zaten şöyle bayağı büyük bir devletiz. Ama şu Rusya... Abi ya şu Rusya'nın güçlenmesini istemiyorum ya. Ama yapacak bir şey yok. Rusya'nın ekonomisine kadar 167 bin. Nüfusu ne kadar? Nüfusu 3 milyon. 3,5 milyon da bizimki. Ha, tamam. Abi tamam, Rusya'nın şu an daha güçlüyüz. Savaşımızı ilan edelim. Ama önce abi ultimatum yollayıp şey kasmak istiyorum. Prestij kasmak istiyorum. Abi eyalet talep edeceğim. Fırçayla. Abi belki verir. Aslında vermiyor ama biz yine de şey yapalım yani. Böyle ultimatumla savaş ilan edelim ki şey olsun. Belki bize bir getirisi olur. Oo abi bu Sudan ele geçirmiş. Vay hain vay. Bu savaş isteyebilir. Evet. Savaşımızı ilan ettik. Bu sonra az ordu çıkarıyor da abi ordu basarsa karşımıza böyle hayvan gibi ordu çıkacak. Bunu söyleyeyim size. Aa, abi bak çıkartma yapıyor. Şu 13.000 oradan denize yollayacağız. Şu Kızıl Deniz'i tutsun. Abi şurada vergi yerlerine verelim. Şurada hareket etmesin. Şimdi abi şöyle yapacağız şunun. Evet. Tamamdır. Şurada denize insin. 70 binin yarısı şuraya. Kalan yarısı şuraya. Abi şu 20 binle çıkartmaya başlatalım biz. Çıkartma harekatına başlayalım. Hı, tamamdır. Çıkartmalarımız başarılı. Abi ya. Deniz boş kaldı ya. Keşke denizi boş bırakmasaydık. Şu an orada denizi yollayacağız. Ya da şöyle değil. Hemen askere alalım ki bunu denizden daha fazla çarpma yapmasın bize. Şu şuraya. Şu şuraya. Şu şuraya. Şu kalsın yerinde. Şunun 7-8 bini şuraya. Şuraya bas şuraya. Uf. Haydi.
Ay bak ordu getiriyor sürekli. Abi artık denizin korunmasına ihtiyacı yok. Şu orduyu şöyle şuraya yolla. Şu da şuraya gitsin. Şu şuraya insin. Şu ordu şuraya gitsin. Büyük kısmı. Kalan kısmı şuraya, şu şuraya. Abi ordumuzu gerçekten çok hasar verdi bu. Abi şunun şuraya ulaşmasını bekleyeceğiz mecbur. O zaman kadar şuraları alın da. Yoksa pek şey değil. Sonumuz pek iyi değil. Şöyle yapalım. Evet, saldır. Şuraya 5000 yolla. İlerle, ilerle, ilerle. Sen de getir ordunu şuraya. Sen de şuraya getir. Yanlış yaptık. Sen şuraya getiriyorsun. Sen şuraya, sen şuraya. Evet abi, Mısır'ı ele geçiriyoruz şu an hızlı şekilde. Abi neden bu sefer az direndi? Abi geçen sefer böyle karşıma 20 binlik ordu çıkıyordu Mısır. Herhalde bu Sudan Savaşı'ndan daha yeni çıktım. O yüzden olabilir diyorum. Abi ben şu an Mısır'ın hepsini almak istiyorum. Şuraya birazcık ordu yolla. Bu denizden bizi çıkartmasın sonra. Evet. Gerideki orduları beklememize gerek kalmayacak galiba. Mısır'ın hepsini alabiliriz böyle şekilde. Evet. Şu anda ordularımız hızla ilerliyor. Ordularımız hızla ilerliyor. Evet. One minute. Evet. Video 11 dakika olmuş. En son şu Mısır'ın fethini de tamamlayıp bölümü bitirmek istiyorum. Haklı olarak. Evet. Evet.